İşte bir kişi daha usta full set, üstünde
Lan o
Bakayım bakayım bakayım, göstereyim mi?
setleri var.
Dur.
Alın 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 onları.
item yok.
Dikkat edin, dikkat edin.
Hani oğlum hiçbir şey yok lan. Aa, set var.
Var kanka.
Bolt var.
Var, bolt da var.
O mermi çok var oğlum, en işimize yarayan şeyler.
Al al.
Free Raid en sevdiğim.
Alt kata ben iniyorum. Alt kata iniyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben 4 Vasili. Bugün sizlerle beraber Rust'ın yeni bir bölümünde daha beraberiz arkadaşlar.
Başla.
Bugün çatışmaya gidiyoruz arkadaşlarımla beraber. Yanımda Doğukan ve Scream Revenge var. Bir de ismi lazım değil.
Grim Revenge.
Bir de ismi lazım değil bir arkadaş var, bilmiyorum. <laughs> Gidiyoruz.
<laughs>
<laughs> Aytaç.
Aa, Aytaç var. Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk.
Şimdi kürede adam var dediler, geldik ama yok. Ha, neredeler Doğukan?
Sol evdeler. Sabahki ev olur işte.
O gene o eve mi gideceğiz? Lanet olsun dostum, hadi gidelim.
Biz gitmiyoruz oğlum, kendileri geliyor kucağımıza. Mallar rushlıyorlar.
Dün değil ondan önceki gün heli düşürdüler.
Rushlıyorlar, rushlayınca da bizi öldürmek zorunda.
Biz de eli düşürelim ya.
Yok aga, bu oyunda değiller herhalde.
Kanka
Yolu takip edelim. Su kulesine gidelim.
buradan yakın gidebilir.
Aa gel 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 gel. Buraya gelmişken tahtayı bir yakalım Revenge.
Ne? Var mı yakıcı bir şey üstünüzde?
Var mı flame gibi bir şey?
Bu film yanında zaten.
Thor.
Ha, güzel o zaman.
Hangisiydi o bize sıktı? Hafif sağda mı kalıyordu?
Arano.
Ev nasıl bir ev?
Full tahta.
Full tahta.
Adamlar full set içinde aynen.
Manyak mı oğlum onlar?
Belki de aha sağda gelin.
Şu mu?
Oğlum bu evi taşı çevirmişler lan.
Belki vardır bakayım.
Yok hala tahta mı? Sağa gelin sağa.
Üstü tahta, üstünde tahta yerler var.
Abi sağa gelin, sağa gelin.
Nereye sağa?
Sağ neresi?
Sıktım.
Kim?
İlla sıktıracak şimdi.
Sık sık boşver kanka. Sık da gelsinler sesi. Daha güzel. Ay ay.
Oğlum bu ev full tahtaydı ya.
Aa gördüm. Aa gördüm full tahta. Ama ilk katı taş. O ev mi?
Aa, buradan buslanır lan. Üçlü buslu atılır buradan, gelin gelin.
Bakayım kanka, neresi, şu mu?
Gel gel buraya gelin.
Ha.
Çok yavaşsınız. Aa şu.
Su kulesi var zaten yanında.
Oğlum biriniz gelin, acil gelin.
Geldik oğlum, sakin.
Şunun altına geçin. Geç şu foundation altına geç Furkan. Çabuk at beni bir yukarı, yakayım hemen. Sizi alın içeri. At beni üstüne.
Gel.
Aa bu sanır lan buradan.
Oğlum oraya ne gerek var, dur Furkan.
Şurası açılıyor oğlum, kodloku yok.
Ha işte ben de onu diyorum. Dur da açayım bir üst kat.
Tamam çık aç.
Tamam. Buradan biz zıplayabilir miyiz ona?
Aytaş dur.
İçeride yataklar var. Ananı satayım, full full. Hemen bir kişi daha pusla, bir kişi daha pusla full. Şunların
Lan o
Bakayım bakayım bakayım, göstereyim mi?
setleri var.
Dur.
Alın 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 onları.
item yok.
Dikkat edin, dikkat edin.
Hani oğlum hiçbir şey yok lan. Aa, set var.
Var kanka.
Bolt var.
Var, bolt da var.
O mermi çok var oğlum, en işimize yarayan şeyler.
Al al al.
Free Raid.
Alt kata ben iniyorum. Alt kata iniyorum.
En sevdiğim. Kanka chestler doluysa bana haber et, ben bir göstereyim.
Tamam ben bakıyorum işte etrafa. Oğlum Bitchels'ınki gibi oldu la bizimki de.
Free Raid diyorsun ha.
Hep ona mı salaklar gelecek? Ha, yetkiyi de aldım.
Aynen. Biraz da salak bize denk gelse güzel olur.
Beyler gelin yetkiyi de alın aşağıdan.
Bu mantarları
Hangi aşağıya indin ki kanka?
Sıfırladım, aldım.
kessene.
Sıfırlıyorum.
Hangi aşağıya indin?
Yetkiyi sıfırladım. Kapatacağım şimdi yetkiyi bir de.
Hangi aşağı oğlum göremiyorum.
Nereden indin ki yavrum? Buradan mı?
Beyler işte şeylerden inin aşağı. Arayın item mitem arayın. Yetkiyi aldık artık, sıkışmayız düşmeyiz ama yine dikkat edin.
Aa ben var ya çok dehşet bir yere indim ama burası neresi? Aa yetkiyi buldum, aldım. Tam başka chest yok herhalde.
Dışarıda adamlar var.
Ben varım oğlum.
Doğu başka yok herhalde item.
Yok herhalde. Bak burada kıyafet bırakmışsınız, onları alın.
Çıkın bakayım.
Hayvan yağını alın.
Benim üstüm fullendi.
Ben bu evin için bak şimdi beyler bak taktik yapıyoruz.
Aga bu adamların başka itemleri de var en üstte.
Bak taktik yapıyorum.
Doğukan üste çıkarsana bizi Doğukan. Üstte vardır.
Kardeş evin içine yatak atacağım küre ev diye. Bunlar tekrar geldiğinde çekip bakarız.
Bakayım alabilecek başka bir şeyimiz var mı?
Beyler köşeye düşmeyin, ha, çıkamayız direkt.
Bolt mermisi isteyen var mı? AK Bolt.
Ver neredesin?
Dışarıya atsana bana.
Dışarıya sana atayım. Hangi kapaktan girdik biz?
Hadi çıkıyoruz dışarı hadi.
Kapattım bak, sesi gelmiştir.
Al.
Buradayım.
Saldım. 75.
Aga üstün boz söz şunları da alsana. Bir K taş iki K odun falan var.
Beyler hadi çıkalım evden, ne bekliyoruz bak.
Başka bir şey yok değil mi?
Beyler hadi
Yakıt var.
Bak gördün mü?
diyorum da.
Senin üstüne atladım, canım gitmedi. Hep taktik.
Helal.
Az bir dur ben de atlayayım.
Gel atla üstüme. Gel. Şimdi üstüm fullendi benim ya. Abi en sevmediğim şey ya.
Değil mi?
Lanet olsun. 200 tane mermi var lan. Lazım olan var mı?
Yakmamıza gerek kalmadı lan salağa.
Doğukan yetkimiz var ya bir en üste çıkaydık oğlum. Belki chest sülfür odası falan vardı.
Nasıl yetkiyle çıkacağız
Tamam.
Denizlerin halini gördün mü sen şu an?
onu?
Al şunu Aytaç, gel yanıma.
Dışarıdan bakınca.
Neredesin? Al odun kas. Baba ne sesini duymayayım ya, o zaman kapıyı kapat.
Aa, var odun var oğlum.
Odun var attım ben.
Odun var, odun var. Al. Bir attım.
Ha, ver bakayım.
Odun var.
At mı sen bana?
Dur.
Etrafa iyi bakın ha gençler.
İnşa planı craftlıyorum ya, siz koruyun.
Etrafa iyi bakın. Free Raid ya, en sevdiğim var ya, bayılıyorum böyle.
Going deep FSO.
Bu going to değil evimiz.
Bu going deep değil.
Ne?
Bak ya kim sıktı?
Ben
Oğlum niye boş sıkıyorsunuz? Setler gelecek.
ata sıktım oğlum.
Ama bu ev taktiği 10 numara ya Doğukan. Bir bak bir.
Efendim?
Bırak setliler gelsin.
Bak çift kapı taktiği.
Doğu hadi yap kanka merdiven.
Dur oğlum.
Bunun nasıl yapıldığını biliyorum.
Adamlar çok salakça yapmış evi ya.
Ama şu...
<clears throat>
Onun yapımı basit.
Oğlum bu ne ya? Üstüm fullendi. Atıyorum artık.
Benim de üstüm full maalesef.
Ok attım bak. Ok olmayan varsa ok alsın.
Aldım. 3 tane mazgal var Doğukan, atayım mı yere?
Şey cam mazgalı mı? At gitsin ya onu at.
Aynen şu üstteki işte.
What the fuck? Ha, piller atıyor değil mi?
Şuna koy.
Lan üstümü boşaltmak için ne taklalar atıyorum var ya.
Gerek yoktu onlara fazla.
Tamam. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Çıkın da bir yapak lan. Revenge. Koyamıyoruz.
Şurayı bir zemin atsaydın oradan direkt çıkardık.
Şimdi öyle yaptım kardeş. Evet.
Oğlum hepiniz çıkmayın, etrafa da bakın.
Doğukan
Abi hepiniz niye geliyorsunuz ki ya? Bir kişi bakar.
Etrafa da bakın. Doğu hadi yavrum.
bu üstü ne lan böyle? Dur bir tane daha koy.
Tek açıp vuracağım şimdi.
Bir bakımı yok burada bence de. Gönlünüz olsun.
Ananı bacını bu ne lan? Bunun üst katı o adamlar Kürt beyzi yapmış. Bu nasıl bir...
<laughs> Bir şey yok ya.
Sahiplerine sormak lazım. Bu nasıl bir base ama?
İbretlik mimari ama.
Tamam bir şey yok abi, gidelim.
Aynen öyle.
Bütün mazgalları söküp şey yapsak mantıklı olurdu.
Tamam ya.
Anlamda zaten oyunu bırakmıştır. Evde kimse uyumuyor.
Ne oluyor lan?
Bırakmak ya.
Çok boş şatkan matkan sıkın uyuz ettiniz beni ki.
Eve dönelim isterseniz oğlum. Benim üstüm fullendi ya.
Oğlum adam arıyorsunuz sonra shotgun'a şey yapıyorsunuz demek ki. Manyak mısınız?
Tamam, bir şey olmaz abi, devam. Boşver, sese gelsinler.
Şu an ev raid diyoruz ama.
Su deposunda adam vardır ya herhalde. Muhtemelen. Nispeten. Mütemadiyen.
Tahtaya varayım tahta.
<laughs>
Vallahi gerek yok şimdi tek tek.
Alev silahı olunca biz.
Oğlum o daha demin kürenin orada üstü açık vardı. Odun. Üstü odunlar.
Nerede göstersene.
Aga kürenin orada vardı ya. Vasili de gördü.
Üstü odun bir tane vardı. Ama her tarafı değil, birkaç yeri sadece.
Üstü odun bir yer var.
Tamam gelin sağdan gidelim oraya doğru.
Gel kürenin oradan. Geldiğimiz.
Bu ne oğlum? Burası train yardmış lan, su kulesi değil burası. Burası... Küre burada.